Skin the color of water, clothes smelling like trees, digging my earth from.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu video sadece üyelere özel bir video. Sadece üyeler çekilişe katılabiliyor. Yani kanalımıza üye olup parasını az çok demeyip kanala katkıda bulunan arkadaşlarımız, üyelik alan, bağış atan kardeşlerimiz katılabiliyor. Arkadaşlarımız veya abilerimiz katılabiliyor. Çam sakızı, çoman armağanı gibi bu Sanchez'e hediye edeceğiz. Bu 450 milyona falan satılıyor. En kötü bunu satar bir oyuncu alırsınız diye düşündük. Yıldız bileti dağıttık zaten 2-3 gün önce. Bunu da sadece katıl üyesi olan arkadaşlarımıza verelim ki bir faydamız dokunsun. Onlar her zaman bize destek veriyorlar tabii. Biz de kadrolarını yorumluyoruz, diziyoruz vesaire ama bu şekilde de artık çekilişleri yapacağız. Bence en mantıklısı böyle oluyor. En azından bize değer veren adamlara gidiyor. O yüzden bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Bir kişiye pazartesi günü teslim edelim. Yorum yapın sadece. Diğer kanalımızda zaten biliyorsunuz Orçun FIFA falan. Yorum yapan kişiyi pazartesi günü akşam yayında çekip verelim. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.